Arkadaşlar video çekmediğim için çok özür dilerim. Çünkü düştüm. Şuna bakın, düştüm. Vallahi düştüm. Çamura düştüm. Ellerim ayaklarım ne halde. Terliklerime bakın hele. Neyse. Oğlum ne yapacağım? <laughs> Video çekemedim. Çok özür dilerim. Şimdi sessiz ormana gidiyorum. Dizim de kanıyor üstüne. Üstüne şurada da yara var. Ben şeyim ya. Balık yemesenize daha kötü. Ya iğneye basmasam daha iyi. Basmasam. O yüzden terlikle geziyorum arkadaşlar. Siz neredesiniz? Arkadaşlar durdurdum videoyu çünkü yani silersem yine yapamazsam yine yani giderse yine şey olur. Ve ben yine inat ettim, video çekeceğim demiş miydim? Çekmek istiyorum videoyu. Arkadaşlar ve son hali. Aa. Arkadaşlar buraya giremem. Aşırı çok özür dilerim abi. Çok özür dilerim. Video çekemedim. Çok özür dilerim. Oha. Lan. Dur, bu videoyu izliyorsan bir anneme söyleme lütfen. Dur, bu videoyu izliyorsan annene söyleme lütfen. Lütfen anne. Benim anneme söyleme. Aramızda kalsın, tamam mı? Lütfen anneme. Yalvarırım, anneme söyleme. Arkadaşlar bilmemesi lazım böyle bir şeyin. Arkadaşlar neden biliyor musun? Oğlum yazık, 2 saat beni yıkamakla uğraşacak. Ben kendim yıkanırım. Neyse, bay bay.